Üçüncü dal. Kıyamet alametlerinden ve ahir zaman vukuatından ve bazı amalin fazilet ve sevaplarından bahseden ehadis-i şerife güzelce anlaşılmadığından, akıllarına güvenen bir kısım ehli ilim, onların bir kısmına zayıf veya mevzu demişler. İmanı zayıf ve enaniyeti kavi bir kısımda inkara kadar gitmişler. Şimdi tafsile girişmeyeceğiz. Yalnız 12 aslı beyan ederiz. Birinci asıl. 20. sözün ahirindeki sual ve cevapta izah ettiğimiz meseledir. İcmali şudur ki, din bir imtihandır, bir tecrübedir. Ervah-ı aliyeyi, ervah-ı safileden tefrik eder. Öyleyse, ileride herkese gözle görülecek vukuatı öyle bir tarzda bahsedecek ki, ne bütün bütün meçhul kalsın, ne de bedihi olup herkes ister istemez tasdike mecbur kalsın. Akla kapı açacak, ihtiyarı elinden almayacak. Zira eğer tamamen bedahet derecesinde bir alameti kıyamet görülse, herkes tasdike mustar olsa, o vakit kömür gibi bir istidat, elmas gibi bir istidatla beraber kalır. Sırrı teklif ve netice-i imtihan zayi olur. İşte bunun için Mehdi ve Süfyan meseleleri gibi çok meselelerde çok ihtilaf olmuş. Hem rivayet dahi çok muhteliftir, birbirine zıt hükümler olmuş. İkinci asıl. Mesail-i İslamiyet'in tabakatı vardır. Biri bürhan-ı kat'î istese, diğeri bir zann-ı galibi ile iktifa eder. Başkası yalnız bir kabulü teslimi ve reddetmemek ister. Öyleyse esasat-ı imaniyeden olmayan mesail-i fer'iye veya vukuat-ı zamaniyenin her birinde bir izan yakinle bir bürhan-ı kat'î istenilmez. Belki yalnız reddetmemek ve teslimiyetle ilişmemektir. Üçüncü asıl. Zamanı sahabede Beni İsrail ve Nasara ulemalarından çoğu İslamiyet'e girdiler. Eski malumatları dahi onlarla beraber Müslüman oldu. Bazı hilaf-ı vaki malumat-ı sabıkaları İslamiyet'in malı olarak tevehhüm edildi. Dördüncü asıl. Ehadis-i şerife ravilerinin bazı kavilleri veyahut istinbat ettikleri manaları metni hadisten telakki ediliyordu. Halbuki insan hatadan hali olmadığı için hilaf-ı vaki bazı istinbatları veya kavilleri hadis zannedilerek zaafına hükmedilmiş.
Beşinci asıl. İnne fî ümmeti muhaddesûn yani mulhemun sırrınca bazı ehli keşif ve ehli velayet olan muhaddisin muhaddesun, ilhamlarıyla gelen bazı maani hadis telakki edilmiş. Halbuki ilham-ı evliya bazı arızalarla hata olabilir. İşte bu neviden bir kısım hilaf-ı hakikat çıkabilir. Altıncı asıl. Beynen nas iştihar bulmuş bazı hikayeler bulunuyor ki, durub-ı emsal hükmüne geçer. Hakiki manasına bakılmaz. Ne maksat için sevk edilir, ona bakılır. İşte bu neviden beynen nas tearüf etmiş bazı kıssa ve hikayatı, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir maksadı irşadi için temsil ve kinaye nev'inden zikredivermiş. Şu nevi meselelerin manayı hakikisinde kusur varsa, örf ve adat-ı nasa aittir ve tearüf ve tesamu-u umumiye racidir. Yedinci asıl. Pek çok teşbih ve temsiller bulunuyor ki, mürûr-u zamanla veya ilmin elinden cehlin eline geçmesiyle hakikat-ı maddiye telakki ediliyor. Hataya düşer. Mesela Sevr ve Hut isminde ve alem-i misalde Sevr ve Hut timsalinde berri ve bahri hayvanat nazırlarından iki melaiketullah adeta bir koca öküz ve cismani bir balık zannedilerek hadise ilişilmiş. Hem mesela bir vakit huzur-u nebevide derin bir ses işitildi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etti ki, bu gürültü 70 senedir yuvarlanıp ta ancak bu dakika cehennemin dibine düşen bir taşın gürültüsüdür. İşte bu hadisi işiten, hakikata vasıl olmayan inkara sapar. Halbuki 20 dakika o hadisten sonra katiyen sabittir ki, biri geldi, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama dedi ki, meşhur münafık 20 dakika evvel öldü. 70 yaşına giren o münafık, cehennemin bir taşı olarak bütün müddeti ömrü tedennide, esfel-i safiliğine küfre sükuttan ibaret olduğunu, gayet beligane bir surette Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam beyan etmiştir. Cenab-ı Hak o vefat dakikasında o sesi işittirip ona alamet etmiştir. 8. asıl. Cenab-ı Hakim-i Mutlak şu dar-ı tecrübe ve meydan-ı imtihanda çok mühim şeyleri kesrette eşya içinde saklıyor.
O saklamakla çok hikmetler, çok maslahatlar bağlıdır. Mesela Leyle-i Kadri umum Ramazan'da, saat-ı icabe-i duayı Cuma gününde, makbul velisini insanlar içinde, eceli ömür içinde ve kıyametin vaktini ömrü dünya içinde saklamış. Zira eceli insan muayyen olsa, yarı ömrüne kadar gaflet-i mutlaka, yarıdan sonra dar ağacına adım adım gitmek gibi bir dehşet verecek. Halbuki ahiret ve dünya muvazenesini muhafaza etmek ve her vakit havf-ı reca ortasında bulunmak maslahatı iktiza eder ki, her dakika hem ölmek hem yaşamak mümkün olsun. Şu halde mübhem tarzdaki 20 sene mübhem bir ömür, 1000 sene muayyen bir ömre müreccahtır. İşte kıyamet dahi şu insanı ekber olan dünyanın ecelidir. Eğer vakti taayyün etseydi, bütün kurunu ula ve vusta gaflet-i mutlakaya dalacaktılar ve kurunu uhra dehşette kalacaktı. İnsan nasıl hayat-ı şahsiyesiyle hanesinin ve köyünün bekasıyla alakadardır, öyle de hayat-ı içtimaiye ve nev'iyesiyle küre-i arzın ve dünyanın yaşamasıyla alakadardır. Kur'an, "İktarabetis sa'ah" der. Kıyamet yakındır, ferman ediyor. 1000 bu kadar sene geçtikten sonra gelmemesi, yakınlığına halel vermez. Zira kıyamet, dünyanın ecelidir. Dünyanın ömrüne nispeten 1000 veya 2000 sene, bir seneye nispetle 1-2 gün veya 1-2 dakika gibidir. Saat-ı kıyamet, yalnız insaniyetin eceli değil ki, onun ömrüne nispet edilip bait görülsün. İşte bunun içindir ki, Hakim-i Mutlak, kıyameti mugayyebat-ı hamseden olarak ilminde saklıyor. İşte bu ibham sırrındandır ki, her asır, hatta asr-ı hakikat bin olan asr-ı saadet dahi, daima kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları, şeraiti hemen hemen çıkmış demişler.